Filistin edebiyatı yaparak Kudüs sömürüsünü yıllardır sürdüren AK Parti idarecileri Mart ayında Türkiye'ye ziyaret gerçekleştirecek terör devletinin Cumhurbaşkanı'na yaranmak için İzmir Kemeraltı bölgesinde dokuz sinagogu restore edecek Yahudi Vakfı'na izin vermiştir. Yahudi vakıflarının Avrupa Birliği'nden sağladığı fonlarla Kemeraltı'nda Yahudi mahallesini canlandırmak istemesini tasdikleyen samimiyetsiz AK Parti iktidarına sormak isteriz. Filistin'de evleri İsrail devletince yıkılarak mahallesinden sürülen Filistinli Müslümanlardan utanacak mısınız? Sinagogların yeniden ihya edilmesine müsaade etmeniz dilinizden hiç düşürmediğiniz naslara uygun mudur?